Evet. Minyatür Amasya Müzesi'ne geldik. 1914 yılında kurulmuş. Turumuza başlıyoruz. Oo, Amasya'nın minyatürünü yapmışlar. Evet, harika bir görüntü olmuş. Nehir akıyor. Yeşilirmak. <coughs> Amasya evleri. Evet, böyle ilginç bir yer aslında, biliyor musun? İki vadi arası böyle 300 metre anca yer var bazı yerlerde. Amasya'nın birebir minyatür yapısı.
Yani ırmak olunca insanlar kenarına
Evet, tren geliyor bak. Görüyor musun? Bir de oradan geliyor, geri gidiyor. Karşıda tren yolu var. <coughs> Duvarlarımızda da eski Amasya fotoğrafları var. Karşı tarafta yine dağ kaleler var. Yukarısında şeyler var. Şu an bizim olduğumuz yer şu caminin evet.
Evet, hoş geldiniz.
Şu caminin olduğu yerdeyiz.
1910'lu yılların Amasya'sını görüyorsunuz. Şu büyük fotoğrafı, bakın bu fotoğrafı burada canlandırmaya çalıştık diyebilirim. Ya bu fotoğrafla diğer fotoğraflar bir mi diyeceksiniz? O fotoğraf bu olayın sonucunu patlatan fotoğraf oldu. Diğer fotoğraflarda tabii çeşitli zamanlara ait fotoğraflar atıyorum. 1870'ler öncesi olduğu kesin. Yani 1850'ler, 60 o dönemler. Hakeza burası da aynı şekilde. Burası 1900'lere yakın bir dönem veya 1900 belki de 2, belki 1890 gibi. Ama burası 1910'lu yıllar, 1911, 12'li yıllar. Yani o dönemin
Birinci Dünya Savaşı zamanları.
inşaatı 1914 dedik ya, tam o döneme yakın bir dönem. Evet. O zaman Amasya'sı. Tren yolu yoktu o zaman, onu hemen peşinden söyleyeyim.
Tren yolu ne zaman kuruldu?
1927 Kasım'ında ilk sefer başladı.
Ha.
Yaklaşık, evet, 2-3 yıllık bir proje sonrasında tamamlandı orası da.
Cumhuriyet'ten sonra.
Evet. Biz de şu anda buradayız. İkinci Beyazıt Külliyesi.
Evet.
İçerisindeyiz. Evet, külliyemizin imaret binasındayız şu anda.
Evet.
Şu uçta. Arkada İmaret Kültür Merkezi var. Ücretsiz bir nokta. Gelmişken görün. Merkez Yapı Camii bütün külliyelerde olduğu gibi. Ve bu cami Anadolu'da görebileceğimiz birkaç tane padişah camii var. Onlardan biridir. Sultaniye Medresesi de el yazması eserler kütüphanesi hafta içleri mesai saatlerinde açık oluyor burası da. Döneminde de yani geçen yüzyıla kadar özellikle idareci çıkartmaktaydı. Öyle bir medrese. Yani dönemin İdari Bilimler Fakültesi diyebilirsiniz. Buradan sonra ana caddeye çıktık, karşıya geçtik. 4-5 dakika batıya indiğimizde şu konumda Arkeoloji Etnografya Müzesi yer alıyor. Halk arasında Mumya Müzesi olarak bildiğimiz yer. 5-6 dakika daha geldiğimizde Gök Medrese Camii, Görgüç Paşa Camii haritamızın dışında yer alıyorlar. En azından birini görelim dedik. Gök Medrese Camii öne çekildi. Hem cami hem medrese olarak kullanılan binalara güzel bir örnek. Evet, geri döndük külliyemize. Irmak kıyısına indiğimizde Yalıboyu Evleri, Hatuniye Mahallesi. Burada da gezebileceğimiz, görebileceğimiz yerler. İsterseniz siz de şöyle karşıya doğru geçin. Hoş geldiniz. Siz de karşıya doğru geçin. Yavaş yavaş hava kararıyor. Hava kararmadan şöyle hoş geldiniz. Böyle bu tarafa doğru geçelim isterseniz. Evet. Evet, İçeri şehir de denilen Hatuniye Mahallesi'nde gezebileceğimiz yerler. Suyla akıyor. İlk köprüden geçince Şehzadeler Müzesi. Şehzadelerimizin baldırma heykelleri var burada. Hazırlanmak olan bir konak yaşantısı oraya açıyorsunuz. Hatuniye Camii, Yazı Salonu, şu konumda Yazı Tarihi ve Hüsnü Hat Müzesi. Merdivenlerden çıkarsak kaya mezarlarının önlerini gezebiliyorsunuz ama sadece önleri, içlerine giriş yok. Yani yok, araç değil, yaya çıkacaksınız oraya.
Araç çıkışı var mı kadar?
Buralara yaya çıkıyorsunuz. Evet.
Kale merkez müzesi.
Efendim?
Kale.
Kale, şimdi o unsur, kale şu tepesi.
Hmm.
Şurası. Oraya da Amasya'nın girişinde kale yolundan çıkıyorsunuz. Kale kapısı var arkada. Kale kapısından bilet alıyorsunuz. Buraları da yaya geziyorsunuz. Evet.
Evet.
Evet, şimdi hava karardı. 3 dakikalık bir geceyle baş başa olacağız. Geceden sonra yine duruma göre hareket edeceğiz.
Kale karşısı yani.
Evet, kale burası. Bayrağı zaten aldı.
Şimdi yavaş yavaş arkadaşlar
Hadi yine eve gidiyoruz. Bak bayrağı da güzel yapmışlar, görüyor musun? Bayrak.
Evet, şu cami.
Ya.
Ha,
Güzel mi?
1927 yılında ilk tren yolu yapılmış Amasya'ya.
Çekin çekin. Ay dayı bir şey söyleyeyim mi? Çekin ya. Sanki gerçek gibi.
Yavaş yavaş şehir aydınlanıyor. Bu 3 dakikalık gece görünümü kurgulamışlar.
Sanki uçaktan çekilmiş gibi.
Gece de sabah ezanları yavaş yavaş ışıklar kapanıyor. Yerin görüşü görüyor musunuz? Mükemmel bir görüyor musunuz? Alttan ışıklar aydınlatmışlar.
Tren nereye?
Burada yıldız yapmışlar. Ha, yıldız kayıyor. Tepede de yıldızlar var. Gece saat 12 burada ay var hatta. Ay yıldız kayıyor. Evet, yıldız kaymaları falan güzelmiş. Oo. Evet. Ay.
Küçük
Ha, küçük ayı, evet. Sağ tarafta büyük ayı var bak, görüyor musun karşıda? Sabah ezanı okunuyor. Sabah oluyor.
Ne güzel.
Sabah oluyor. Yavaş yavaş günle beraber ağarıyor.
Çok güzel yapmışlar ya.
Aynı renk yapmışlar. Yavaş yavaş. Ezanın bitişiyle beraber yavaş yavaş gün ağarmaya başlıyor. Evet, ışıklar gidiyor. Sadece camiler daha var.
Güneş doğacak. Şey,
Güneş doğuyor.
Çok iyi. Fikir muazzam.
Yavaş yavaş artık aydınlatıyor. Ha? Ne? Ondan yavaş yavaş yaptıkları için bizim gözümüz alışmadı. Evet, gördün mü? Işık yavaş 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 arttıkça gün iyice aydınlandı. Amasya böyle bir yer. Amasya'da bir gün geçirdik hadi. Gayet güzel olmuş, hoş olmuş yani. Her belediye tavsiye ederiz. Değil mi? Aynen öyle. Hadi bakalım. Nasıl gidelim?
Kaçta buluşacaktık?
Evet, müzemizi gezdik. Yapanların ellerine sağlık. Gayet güzel bir organizasyon olmuş. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.